Bu da geçer, bu da geçer. Dayanmalıyız, alışmalıyız, alışmalıyız. Hemen karar verme, sabret. Bu da geçer, alışmalıyız, dayanmalıyız, dayanmalıyız. Böyle kalmaz zamanla, düzelir elbet. Bu da geçer arkadaş, bu da üzülme. Yarın başka bir gündür, yarını bekle. Bu da geçer arkadaş, sakın üzülme. Bu da geçer, bu da geçer. Dayanmalıyız, dayanmalıyız, dayanmalıyız. Hayat gönlünce olmaz, yanılıyorsun. Ömrün yasla da dolmaz, büyütüyorsun. Gül geç bir şeyin kalmaz, ne duruyorsun? Bu da geçer arkadaş, sakın üzülme. Bu da geçer, bu da geçer. Dayanmalıyız, alışmalıyız, dayanmalıyız. Bu da geçer.